Demiri işlemeyi biliyorlar ve bunu bir sır olarak saklıyorlar.
Bir radyasyon işi var mı abi?
Radyasyon için var, kuvars var.
Başarı, şans, buna ihtiyacım var.
Burası bir tapınak.
Şu yok, bu şey mantar da var içinde, et met, orada acayip işler yaptı arkada. Bu nasıl tuvalet la? Bir Güler abla başarı maşarı diyordu orada bir.
O şey
Çok çok ağır taşları kaldırıp onlara şekil verebilmişler Mısırlılar gibi.
Matit falan.
karaciğer yağlanmasını engeller.
Karaciğer yağı bende var ya. Şu mu? UNESCO Dünya Mirası listesinde bir yer. Bak bunu bir kere yiyeni daha istememe ihtimali. Güler abla o yeşil neydi?
Yeşil unutkanlığı giderir.
Unutkanlığı giderir. Daracık bir yerden geçiliyor böyle.
Yani bu esrarengiz silahı
Var bu. Mantarında bir şey var da söylemiyor.
yüzyıllar boyunca gizli tutmayı başarabilmişler.
Mantarı bir anlat ya.
Kaplan gözü başarı ve şans, cesaret
Başarı, şans. Ha şu zenginlikti.
O bolluk bereket zenginlik.
Şunlar radyasyon.
Onlar radyasyon.
Doğru düzgün bir tuvalet yok burada.
Yani sürpriz ve gizli bir silah.
Yani şuraya da bir... Ama bu bilekliği Kayseri'de takamayabilirim. Sağlıklı bir tuvalet yapıp buranın bakımını yapamıyorsak dükkanı kapatıp gitmek lazım. Daha böyle farklı renkli ama radyasyon giderici farklı renkli var mı? Demiglas mı?
Bu demiglas.
Var bende biraz. Karışık var mı? Aa, hakikaten karışık. Erciyes Restoran'ın sunduğu Mototarih TV başlıyor. Mototarih TV'ye hoş geldiniz. Yeni bir video için birlikteyiz. Çorum'a, dünyanın <clears throat> merkezine gidiyoruz. Hattuşa'ya. Orada böyle güzelce gezeceğiz. Birazdan Barış abiden ayrıntılı bir briefing, bir info isteyeceğim.
Aynı şeyleri söyleyebilirim. Fazla bir şey bilmiyorum. Bir de ortada yeşil taş var.
Genç ve dinamik ekibimizle birlikte
Çok bomba bir ekibiz.
birazdan önce bir oturacağız, kahvaltı yapacağız Güler ablalı.
Evet. Yazılıkaya'ya gideceğiz önce. Orada güzel bir kahvaltı yapacağız. Hattuşa Kafe'de. Daha önce uzun videolarım da var Yazılıkaya ile ilgili bölümde. Çok samimi, çok tatlı bir ablamız. Onunla tanışmıştık. Onun davetlisiyiz. Onun yanına gidip kahvaltı yapacağız. Aile ortamı. Oradan da çok yakın konumda Hattuşa'ya gidip Aslanlı kapıdan, Sfenksli kapıdan, Askerli kapıdan, bulduğumuz her kapıdan geçeceğiz. Bir en büyük tapınağın köşesinde duran gizemli yeşil taşa dokunacağız Allah izin verirse.
Şu anda Çorum'dayız.
Selamünaleyküm. Ne yaptın abla ya?
Manzara çok iyi.
Altı.
Çorum manzarasında kahvaltı yapacağız Güler abla da.
Erken geldim evet. Hani dedi ya 9 gibi orada ol.
Vallahi kral sofrası olmuş abla.
Hadi afiyet olsun, buyurun.
Şimdi Erciyes'in buzulları eridi. Dümdüz kaya olarak görünüyor. Biz küçükken böyle yazın en sıcak gününde de en sıcak gün Erciyes'e bakardık, bembeyaz. Böyle inanılmaz güzeldi manzarası. İşte küresel ısınmayla eridi, şey oldu.
Sen de Kayserili misin?
Ben Kayseriliyim.
Doğma büyüme oralı.
Doğma, büyüme, yedi göbek.
Anne şundan aldın mı?
Kayseriliyim. Şimdi Yazılıkaya'yı gezeceğiz. Dünyanın en eski açık hava tapınaklarından bir tanesi. Tolun Hoca'yla.
Burası bir tapınak. Hemen Hattuşa'nın yakınındayız. Birkaç kilometre ileride aşağıda Hattuşa var. Başkentleri. Oradan buraya geliyorlarmış tapınmak için. Hititler pek çok tanrılara inanırlarmış. Bin tanrılı din derler hatta. Kendi tanrıları da var. Başka daha önceki yaşayan insanlardan ya da komşularından aldıkları inanışlar da var. Yani onların tanrılarına da inanmışlar. Her yerde tapınak vardır zaten. Aşağıda Hattuşa'da da görürsünüz. Gittiğiniz zaman pek çok tapınak var. Onların temellerini görebilirsiniz.
Hı hı. Şurada da üç dilde herhalde yazı yazılmış.
Ha, evet.
Açık hava tapınağı şimdiye kadar bilinen Hitit kaya anıtlarının en büyüğü olarak yazmışlar.
Evet, evet, evet.
Yanda da bir tane modellemişler. Çizgisel olarak da göstermişler.
Evet.
Aynı zamanda da UNESCO'nun koruması altında.
Evet. Evet, bu Hititlerle ilgili en önemli söylenecek şey Kafkasya kökenliler. Karadeniz boyundan Kızılırmak Nehri'yle birlikte buraya iniyorlar ve burada başkentlerini kuruyorlar ve buralarda çeşitli yerlerde şehirleri var. Mesela Şapinuva, mesela Alacahöyük. Dünyanın o zamanki süper güçlerinden biri Mısırlılarla Hititliler. Bugün nasıl dünyada iki süper güç var, Amerika ile Rusya, o zamanlarda Mısır ve Hitit İmparatorluğu var. Ve bunlar iki süper güç ve bunlar büyük taş uygarlıkları diye geçer. Çok çok ağır taşları kaldırıp onlara şekil verebilmişler Mısırlılar gibi. Hititler buraya geldikleri zaman Kafkasya'dan burada bakıyorlar Hattiler yaşıyor. Hattiler çok ileri bir uygarlıkmış ve kendi yaşamaya başladıkları bu toprakları Hatti ülkesi diye çağırıyorlar, adlandırıyorlar. Kendilerini de öyle neredeyse çağırıyorlar diyebilirim. Hattilerden bir teknoloji öğreniyorlar. O teknoloji de demiri işleme teknolojisi. Milattan önce 2500'lerde Hattiler demir kullanmışlar. Kama bulunuyor Alacahöyük Prens mezarlarında. Yani bu onların yani demiri bildiklerini ve onu işlemeyi bildiklerini daha doğrusu. Mısırlılar da demiri biliyor ama Mısırlılar onu süs eşyası olarak kullanıyorlar. Bazı hani meteorlardan gelen, uzaydan gelen demirleri süs olarak kullanıyorlar. Ama Hititler bunu işlemeyi öğreniyorlar ve o zamanlar demir yok. Yani bronz var. Bronzu herkes biliyor. Bronz çağı geçilmiş. Demiri işlemeyi biliyorlar ve bunu bir sır olarak saklıyorlar. 13. yüzyıla milattan önce Kuzey Suriye'deki toprak menfaatleri yüzünden Mısırlılarla savaş çıkıyor. Ve bu savaşı Hititler kazanıyor. Çünkü metal tekerlekli at arabaları var ve bu hançerleri var. Bu kamaları var size bahsettiğim. Demiri işlemeyi öğrenmişler ve Mısırlıların bronz zırhlarını deliyor bu. Yani bu esrarengiz müthiş bir silah o zaman için. Ve savaş bitiyor. Tabii Hititler diyor kazandık. Onlar da diyor biz kazandık ama Ortada bir gerçek var, o da Hititler Mısırlılardan Kuzey Suriye'yi alıyorlar.
Bu Kadeş Savaşı'ndan mı bahsediyoruz?
Kadeş Savaşı'ndan bahsediyorum, evet. Yani bu esrarengiz silahı yüzyıllar boyunca gizli tutmayı başarabilmişler. Yani aslında Hattilerden öğreniyorlar.
Hititler aslında. Anda da.
Görünen o ki çünkü milattan önce 2500'lerde Hattiler bunu kullanmış. Bir prens mezarında demir bir kama bulunuyor. Bu demir kama Ankara Anadolu Medeniyetleri Müzesi'nde şu an. Gidip görülebilir.
Vay.
Milattan önce 2500. Yani demir çağı milattan önce 13. yüzyılda başlıyor. Bunlar demiri işlemeyi öğrenmişler ve bunu sır olarak saklıyorlar. Ta ki işte o savaşta kullanıyorlar. O zaman şaşırıyor Mısırlar. Bunlar nasıl bizi böyle bu silah nereden çıktı? Yani sürpriz ve gizli bir silah. Evet.
Şimdi yürüyelim mi hocam?
Bura ilkbaharda daha çok kullanılıyor.
Yani Hititler burayı genelde ilkbaharda kullanıyordu.
Genelde ilkbaharda burada tören falan yapılıyor yani. Burada da bak en önemli sahne zaten burada. Kısaca anlatayım.
O sahneyi görmeye başladık burada.
Evet, Hititler'de onlardan önceki uygarlıklar gibi onların da böyle pek çok tanrılı dinleri var. İnsanların her zaman zaten kendilerinden güçlü varlıklara inanma ihtiyacı olmuş. Ona sığınma ihtiyacı olmuş. Onlar da böyle işte kendi tanrıları. En soldaki Teşup, fırtına tanrısı.
Karşıda gördüğüm soldaki.
Solda evet, sağ elinde hatta böyle balyoz gibi bir şey tutuyor. Başında böyle bir kavuk gibi bir şey var. Üzerinde pek çok boynuz var. O boynuzlar onun ne kadar güçlü olduğunu gösteriyor. Karşısında da Hepat. Bir yerde hani eşi olarak tanımlanır. Teşup'un karısı Hepat. Zaten Kapadokya adı da oradan gelir. Hepat Uk. Hepat insanları. Hepatukya yani Kapatukya aslında oradan gelir.
Oradan türedi.
Evet, bazıları Katpatukya hani deniyor ama güzel atlar ülkesi anlamında. Aslında bundan geldiğini düşünüyorum ben. Yani Teşup fırtına tanrısı, sağ tarafta Hepat. Onun sağında da arkasında da oğulları Şarumma.
Şu nedir hocam? Soldaki.
İşte pek çok pek çok var tanrılar, krallar. Yani ne zaman böyle bir boynuzlu başlık görürsünüz o zaman o bir tanrıdır. Boynuz tanrılığa işaret eder. Bu da Tutalya olması lazım. Bakın elinde sol elinde bir asa tutuyor böyle kuyruk gibi. En son Hitit krallarından biri. Hitit İmparatorluk döneminin. Hitit İmparatorluk dönemi 1450 milattan önce 1200 arasıdır. Sonra Hititler yeniliyorlar. Kime yeniliyorlar? Truva Savaşı ile buraya gelmeye başlayan deniz kavimleri ve Frigyalılar tarafından yeniliyorlar. Çünkü onlar bilimi, matematiği kullanan çok ileri bir uygarlık. Koskoca Hitit İmparatorluğu'nu yıkıyorlar. Ama Hititler devam ediyor. Bir 600 yıl kadar daha yeni Hitit krallıkları kuruluyor Güneydoğu'ya doğru. Mesela bugün halen görülebilir harabeleri var. Mesela Yesemek, işte Karatepe, ilk defa Hitit yazılarının deşifre edildiği hierogliflerinin Karatepe. Daha sonra Sakçaközü, Zincirli, bunlar hep eski Hitit, yeni Hitit yani eski Hitit ama yeni Hitit dönemi. Artık yeniliyor Hititler.
Frigyalılara 1200 ile 600 yılları arasında bu bölgede yaşamlarına devam ediyorlar. Zaten bu uygarlık bir anda yok olmaz. Yavaş yavaş başka başka uygarlıklarla karışır, sonra asimile olur filan.
İyiyse çöküş dönemi başlıyor aslında. Hı hı.
Hep öyle olmuş. Biz de onların torunlarıyız yani.
Burası bir açık hava tapınağı.
Burada
Çok teşekkür ederim. Başka anlatacağınız bir şey var mı?
Rica ederim.
Anlatmak istediğiniz?
Çok şey var da hani hepsini anlatmam biraz zor.
Hı hı.
adam sana 1000 yıllık geçmişi nasıl anlatsın şurada 5 dakikada ya?
Yoluma devam. Yok.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Rica ederim.
Mototarih TV. Diğer kısmına doğru yürüyoruz. Aa, burada daracıkmış.
İşte bak bir Hitit medeniyetine geldiğimizin kanıtı. Tuna aslan kabartması. Aynı şekilde burada da var.
Kapıların sağında ve solunda.
Evet.
Oy.
Şimdi Allah izin verirse Hattuşa'ya gittiğimizde göreceksin.
İyi iyi.
Orada her yer aslan kabartması zaten.
Daracık bir yerden geçiliyor böyle. Bu taşlar kayıyor ya. Bir ben mi kayıyorum? Burada bilgilendirme yazısı var. Az önce dar bir geçitten girdiğimiz bu B odası büyük olasılıkla milattan önce 13. yüzyılın sonlarında 4. Tudhaliya'nın oğlu 2. Şuppilulima tarafından ölen babasının anısına yaptırılmış. Geçen yüzyılın sonlarında kazılmış olduklarından bu odadaki kabartmalar daha iyi korunmuştur. Yani son dönemde kazıldığı için. Benzeri A odasında da olan 12 yeraltı tanrısı yüksek sivri külahlı, kısa etekli olup omuzlarında orak biçimli kılıç taşımaktadır. Bunların karşısında da kabzası üzerinde 4 aslan figürü ve en üstte sivri külahlı insan başlı büyük bir kılıç yer almaktadır. Kabartma yeraltı tanrısı Nergal'in tasviri olmalıdır. Bunun solunda Kral 4. Tudhaliya'nın isim kartuşu, sağında ise Kral 4. Tudhaliya'nın koruyucu tanrısı Şarruma'nın himayesine alındığını gösteren kabartma vardır. Kaymadan girmeye, gitmeye çalışıyorum kaymadan. Taşlar kayıyor ya. Burada şöyle bir sıkıntı yaşıyorum bugün. Düşeceğim neredeyse kayalardan. Kayalar size de kaygan geliyor mu? Benim ayakkabıdan ötürü mü ya?
Yok yok kayıyor. Benim de kayıyor da ben.
Bu nasıl tuvalet la? Etrafını çevirmişler. Tabii tuvalet yazıyor. Yani faşo A yazın bir de oraya. Açık mı acaba? Girelim. Oo, acayip kokuyor. Abi şimdi <coughs> dışarıdan atayım. Kokudan durulmuyor. Şimdi mesela burası UNESCO Dünya Mirası listesinde bir yer. Tuvaleti çok acayip. Doğru düzgün bir tuvalet yok burada. Yani bayağı turistler işte turlar falan giriyor çıkıyor. Yani bulunduğumuz yer dünyanın en eski açık hava tapınaklarından bir tanesi. Ama şöyle bir tuvalet rezilliği var burada. İyice dışına çıktım, içeride anlatacaktım mevzuyu ama kokudan ötürü içeride durulmuyor. Bakımı yok. Muhtemelen su giderleriyle ilgili bir sıkıntı var burada bu kadar koku yuvalandığına göre. Zaten Tuvalette neyle karşılaşacağınız şu bakımsız yoldan belli oluyor. Maalesef ki burada yani şuraya da bir sağlıklı bir tuvalet yapıp buranın bakımını yapamıyorsak dükkanı kapatıp gitmek lazım. Çok kötü. Yani bu kokunun nereden geliyor diye içeri bir bakayım dedim. Gördüklerimi çekemiyorum. Su yok, su akmıyor. Yani bugünlerde buraya gelecek insanlarla ilgili şöyle bir uyarı yapayım. Tuvaleti unutarak gelin. Yani bir tuvalet beklentiniz olmasın. Su da akmıyor. Oh, içim dışıma çıktı ya. Tam da bir kahvaltıdan sonra. Şimdi Davut abiden bir bileklik çözeceğiz. Radyasyon alıcı.
Ya da şöyle kaplan gözü alabilirsin.
<laughs> Sonlara
Bu da güzel bir taştır kaplan gözü.
bir şu mu?
Başarı ve şans taştır, evet.
Ben önce gideyim sigaramı alayım.
Bir radyasyon işi var mı abi?
Radyasyon için var. Kuars var.
Başarı şans. Buna ihtiyacım var.
Kuars var. Böyle.
Kuars nedir abi?
Kuars da radyasyon alır. Telefonun bilgisayar yaymış oldu.
Kesin alır mı?
Kesin alır.
Bir Güler abla başarı maşarı diyordu orada bir.
O şey para taşı sitrine, para taşı.
Ha, para. Tamam.
Para da olsun ya.
Para taşı.
Şimdi abi 4 tane bile şey var elimde.
Evet.
Şuraya bir bunları seriyorum.
Abi şunlar var. Hematitler var mesela.
Aa, abi hematit falan.
Stres giderici özelliği var hematit. Karaciğer yağlanmasını engeller.
Karaciğer yağı bende var ya. Şu mu?
Bunlar evet o bu bunlar hep aynı.
Bu.
Modellerini ben size göstereyim.
Tamam. Aa, şu fenaymış.
Şu.
Bu da mı karaciğer işi?
Evet aynı hematit. Evet.
Tamam. Seçim yapamayacak durumdayım şu an. Şimdi Davut abi bu
Kaplan gözü, başarı ve şans, cesaret taşı.
başarı, şans. Ha şu zenginlikti.
Evet. O bolluk, bereket, zenginlik.
Şunlar radyasyon.
Onlar radyasyon. Bu da karaciğer yağlanmasını engeller, strese iyi gelir.
Karaciğer. Karışık var mı? Aa, hakikaten karışık. Ama bu bilekliği Kayseri'de takamayabilirim.
Karışık çakralar açar. Çakralar.
Güler abla o yeşil neydi?
Yeşil unutkanlığı giderir.
Unutkanlığı giderir. Abi işte çok fena skiller ya.
Yani öyle bir tane öyle yapsan yanına çok şık durur.
Şunun ama aynı radyasyon etkisinden istiyorum.
Hı.
Daha böyle farklı renkli ama radyasyon giderici farklı renkli var mı?
Farklısı mı istiyorsun?
Ha?
Damarlısı.
Tamam ya işte bilekliğimi buldu. Ne diyorsun Güler abla şu ikiliye?
Şık. Evet, bir bileğine taksana.
Tak dene ya.
Tak dene nasıl duruyor?
Tak dene.
Abi de yakışacak bir de. Oldu oldu.
Güzel, güzel oldu.
Oldu.
Ne diyorsun Barış abi?
Tak dene abla. Dene bir bak.
Zaten
Tercih kendini.
Karaciğer yağlanması için bir şey aldım. Artık sınırsız yiyebiliyorum.
ben de aynı bak aynı.
Hayır yağlı falan.
Direkt bileğimde gideceğim Davut abi.
Tamam iyi olur.
Öyle. Direkt
Bak güzel durdu ama.
Güle güle kullan.
etki gelmeye başladı. Hafif bir geldi.
<laughs>
Yağlar hafif göbek erimesi başladı. İşte teyze seçemiyor şu an. <laughs>
Aldı aldı.
Aldı bileğinde.
Aa 1 2.
Bir tane aldı. O önce almış onu başka.
Ha tamam. Var sende de bileklik geçmişi.
<laughs>
Kabe'den almıştım.
Kabe'den.
Maşallah.
Kaç tane var benim. Hakik de var.
Çok özeniyorum şöyle cıvıl çocuklar tarihi eserler geliyorlar bakıyorlar ya. İnşallah bir gün Kayseri'de de böyle görüntüler görürüm. Adım adım artık taşlanmıyorum. Böyle bir adım sonra yani hoş geldin. Sonra da daha fazla insan gitmeye başlayacak.
Şu an ne yapıyoruz ustam?
Şu an shepherd pie. İngiliz yemeği.
Türkçesi nedir abi?
Elmalı turta tarzı bir şey.
Elma mı var içinde?
Hayır. Yemeğin ismi oradan. Shepherd pie. Normalde üzerine beşamel sosla yaparlar. Elma katarlar. Üzerine beşamel sosun üzerine elma katarlar. Biz bunu buraya uysun diye çanaklarda servis yapıyoruz. Üzerine kaşar atıyoruz. Beşamel değil de biz kaşarı atıp veriyoruz.
Şimdi kendinize göre bir şey yaptınız.
Aynen, kendimize göre uydurduk buranın.
Oo, fena.
Boğaz'dan Kayseri yol üzerinde Bozok Üniversitesi kampüsüne giderken sol tarafta. Yozgat'la aramızda 3 kilometre mesafemiz var. Merkezle aramızda. Bozok Yayla'yı bekleriz.
Vay. Mantar yemeden ölmeyin abi. Şu yok bu şey mantar da var içinde, et met orada acayip işler yaptı arkada. Şeyde. Et çok iyi ya. Şuna bakmalısın. İkisi de et. Başka ama şeyler. Mantar çok iyi. Güzel mantar çok başka. Ne var abi içinde?
Bunun içerisinde sadece bir şey söyleyeceğim. Tane karabiberini söylüyorum.
Geri kalan hiçbir şey yok.
Diğerini Hayır.
Abi o zaman şey oldu, yarım oldu.
Kahvaltıya gelenler özellikle
Hep bunu sor. Bak bunu bir kere yiyeni daha istememe ihtimali var bu.
Tabii ki.
Mantarında bir şey var da söylemiyor.
Söyleme.
<laughs> Ben çok yedim kaşarlı mantar, böyle bir şey değil. Başka
Böyle bir şey yok. Bu benim icadım. Nasıl şefayı beğendin mi abi?
Çok güzel.
Ona ben daha bakmadım. Ben mantar bitirecekti bu. O bitirmeden yiyebildiğim kadar yedim.
<laughs> Mantarı bir anlat ya.
Mantar tarifini çok kişi istedi
Bir ayran
Demi-glace mı?
Bu demi-glace.
Var bende biraz. Böyle 6-7 dakikada şov yaptı abi.
Yani Bak eti içeride doğradı. Mantarları yeni doğruyorlar. Başka sipariş de yapıyordu. Her şeyi şey yapıyorlar.
Taze taze.
Taze taze.
Yasin Usta eline sağlık.